Bugün size iş hayatında sıkça rastlanılan ama kolay kolay fark edilmeyen bir ilişkiden bahsedeceğim. Mobbing ve tükenmişlik sendromu arasındaki karanlık ittifaktan. Bu video sadece bir bilgi aktarımı değil aslında. Bu video bir yüzleşme. Çünkü bazılarınız hala ben mi fazla alınganım acaba diye düşünüyor. Bazılarınız geceleri uyuyamıyor ama gündüzleri gülümsemek zorunda hissediyor. Bazılarınızsa durumu fazla abarttığını zannediyor. Bazılarınızsa çoktan tükenmiş ama hala yorgun olduğunu zannediyor. Mobbing sadece bir yöneticinin bağırması değildir. Sessiz yok saymalarla, küçümseyen bakışlarla, alaycı imalarla yapılan duygusal bir yıkımdır aslında. Ve en tehlikelisi görünmez olanıdır. Çünkü size bağıran birisine kolaylıkla tepki gösterebilirsiniz. Ama sizi sessizce değersizleştiren, sizi yok sayan, görmezden gelen birine karşı tepki göstermesi her zaman kolay olmayabilir. Bu sistemde yavaş yavaş kendinizden şüphe etmeye başlarsınız. Mobbing sadece kötü bir muamele değil, insanın ruhsal bütünlüğüne yapılan bir sabotajdır. Ve ne yazık ki birçok kişi bunu profesyonel iş yaşamının bir parçası zannetti yıllarca. Bu sistemde ne olur? Kişi yavaş yavaş tükenmeye başlar. İlk başta işine tutunmaya çalışır. Daha çok çaba sarf eder, daha az tepki gösterir. Çünkü sistem ona bunu alıştırmıştır. Ben mi yetersizim diye düşünmeye başlar. Kendini her geçen gün daha fazla suçlu hissetmeye başlar. Sonra sabahları kalkmak zorlaşır. Düşünceler bulanır, hafıza zayıflar, umut tükenir. Tükenmişlik sadece yorgunluk değil, duygusal çöküştür. Artık hiçbir şey hissetmemeye başlarsınız. Çünkü bedeniniz de ruhunuz da alarmdadır. Sizi sürekli tetikte tutan bir düşmanlık ortamı sinir sisteminizi yorar. Mobbing ve tükenmişlik bir araya geldiğinde bu artık ruhsal bir sorun değil, tam anlamıyla bir psikolojik zehirlenme halidir. Kişiyi yavaş yavaş değersizleştirir, tükenmişlikse buna tepki bile veremez bir hale getirir bir noktadan sonra. Kişi sadece performansını değil, bir noktadan sonra benliğini de kaybetmeye başlar. Ve en tehlikelisi kurbanlar çoğu zaman mobbinge maruz kaldıklarını fark etmezler bile. Çünkü mobbing bazen çok kibar olur. Sen bunu başaramazsın ama denemeni takdir ediyorum. Bu his sana göre olmayabilir. Senin yerin belki başka bir departmandır. Bu cümleler bir çalışanın özgüvenini kemiren kibar cümlelerdir. Peki mobbingi nasıl fark ederiz? Nasıl anlayacağız? Kendi psikolojik sınırlarını takip ederek kendine şu soruları sor.
Sabah işe giderken içim sıkışıyor mu? Aynı şeyleri yaparken kendimi yetersiz hissediyor muyum? Toplantılarda fikirlerim sistematik şekilde küçümseniyor mu? Sürekli görmezden geliniyor, yok sayılıyor muyum? Bu sorulara içtenlikle evet diyorsan muhtemelen sadece zor bir iş ortamında değilsin. Psikolojik bir saldırı altındasın ve artık bu durumu normalleştirmeyi bırakmanın zamanı geldi. Ne yapabiliriz peki? Bunun bir çözümü var mı? Evet, ama ilk adım öncelikle fark etmek, ikinci adım ise sessiz kalmamak. Mobbinge uğrayan bireylerin en büyük çıkmazı eğer konuşulursa yalnız kalacaklarına dair düşünceleridir. Ama unutma, yalnızca sessiz kalırsan yalnızlaşırsın. Sesini yükselttiğinde önce korkarlar, sonra susarlar. Ve en önemlisi profesyonel destek almak bir zayıflık değil, bir güç göstergesidir. Psikolojik sınırlarını korumak, özgüvenini onarmak ve tükenmişlikten kurtulmak mümkün. Ama bunun için birinin seni anlaması, seni duyması gerek. Ve bu kişi bazen sadece bir terapisttir. Son bir şey söylemek istiyorum. İşini sevmen kendini feda etmeni gerektirmez. Profesyonellik tükenmek değil, sürdürülebilir olmakla ilgilidir. Ve sen hak ettiğin saygıyı görmediğin bir ortamda susmayı değil, kendini savunmayı öğrenmelisin. Unutma, mobbing bir kişinin değil, bir sistemin sorunudur. Ama iyileşmek her zaman bireyden başlar. Eğer sen de tükenmiş hissediyorsan, yaşadıklarını adlandıramıyorsan ve artık içindeki sesi duyamıyorsan yalnız değilsin. Bu karanlık döngüden çıkmak mümkün. Yeter ki ilk adımı at. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere.